Merhaba arkadaşlar. Mühendisforum.net sitesi için hazırlamış olduğumuz ikinci C++ eğitim videomuzda değişken atamayı ve matematiksel işlemleri göreceğiz. İlk dersimizde göstermiştik arkadaşlar nasıl yeni sayfa oluşturacağını. Buradan ikonumuzu tıklıyoruz. Daha sonra diyez işareti include küçüktür büyüktür ifadeleri arasına iostream dedikten sonra programımıza başlıyorduk. Daha sonra hatırlayacağınız gibi int main diyerek ana fonksiyonumuzu yazıyorduk. Ve süslü parantezler içinde program kodlarımızı yazıyorduk. Return 0 diyerek işlemimizi sonlandırıyorduk hatırlayacağınız gibi. Ve her komuttan sonra noktalı virgül işaretini kullanıyorduk. Şimdi yine cout'la kullanıcıdan herhangi bir değer girmesini isteyelim. Buraya using namespace std diyerek her komuttan önce std yazmaktan kurtuluyorduk hatırlayacağınız gibi. Ve cout'la cout küçüktür küçüktür işareti, daha sonra çift tırnak içinde ifademizi yazıyorduk ve bunu noktalı virgülle sonlandırıyorduk. Bir sayı giriniz diyelim. Ne yapacak bu kod arkadaşlar? Cout yani output bize bu ifadeyi ekrana basacak. Bunun dışında hiçbir fonksiyon yok şu an için. Daha sonra cin diyerekten arkadaşlar değişkenimizi atayacağız. Cin a diyelim. Ve noktalı virgülle bunu sonlandıracağız. Fakat herhangi bir değişkene bir değer atamak istediğimiz zaman ilk olarak yapmamız gereken şey arkadaşlar onu tanımlamak. Burada int a diyerek yani a'nın bir integer tam sayı değeri olduğunu ifade ediyoruz. Bu değişkenleri ileriki derslerimizde daha iyi bir şekilde göreceğiz. Bu karakter olabilir ya da küsuratlı bir sayı olabilir. Bu şekilde ilk olarak değişkenimizi tanımlıyoruz. Daha sonra değişkenimize değeri atıyoruz. Şimdi bir compile diyelim. Herhangi bir hata var mı? Bunu ders 2 olarak kaydedelim. Bunu ya ders 2'ye kaydedelim.
Gördüğünüz gibi herhangi bir hata vermiyor arkadaşlar. Şimdi bu değeri A'ya atadık. Fakat atamış olduğumuz değeri ekrana basmadık. İlk önce basmadan görelim bir. Ve buraya hatırlayacağınız gibi include conio diyerek getchar fonksiyonunu kullanacağız çünkü tanımlıyorduk include conio'yu conio.h diyerek bu header file'ımızı tanımlıyoruz. Çünkü getchar fonksiyonu burada tanımlanmıştı. Aksi takdirde bu getchar fonksiyonu kullanamıyorduk. Peki getchar fonksiyonunu ne için kullanıyorduk? Compile yani derledikten sonra programımızı çalıştırdığım zaman ekran bir an gözüküyor ve daha sonra tekrardan kapanıyor. Bunu engellemek için getchar diyerek bizden klavyeden herhangi bir değer girmemizi isteyecek. Bunun için getchar fonksiyonunu kullandık. Şimdi tekrar compile ve run diyelim. Bir sayı giriniz dedi. Bu sayıya 5 diyelim. Enter'a tıkladığımız zaman herhangi bir şey göstermeyecek. Çünkü sadece değer girmiş olduk ve ekran kapanacak. İsterseniz şöyle yapalım arkadaşlar. Bu girmiş olduğumuz sayıyı ekrana bastıralım. Cout diyelim. Yine küçüktür küçüktür işareti. Dikkat edecekseniz arkadaşlar, burada büyüktür büyüktür işareti kullanmıştık. Bunu şöyle aklınıza tutabilirsiniz. Yeni başlayan arkadaşlar özellikle. Bu okun yönü A'yı gösterdiğinden dolayı girmiş olduğumuz değer A'yı gösteriyor. Burada cout yani dışarı gösterdiğinden dolayı girmiş olduğumuz ifadeyi ekrana basıyor şeklinde aklınıza tutabilirsiniz. Ve cout dedik arkadaşlar. Daha sonra çift tırnak arasında girmiş olduğunuz sayı diyelim. Girmiş olduğunuz sayı diyelim böyle. Ve şimdi bu ifadeyi ekrana basacağız. Yine daha sonra küçüktür küçüktür ifadesini kullandıktan sonra değişkenimizi yazıyoruz buraya arkadaşlar. Bu şekilde yapacağı işlem ilk önce bir sayı giriniz diyecek. Daha sonra cin ifadesiyle bizden herhangi bir değer girmemizi isteyecek. Yani aslında bu ifadeyi yazmamış da olsak biz bu ifadeyi yazmamış da olsak bu şekilde yaptığımız zaman yine bizden herhangi bir değer girmemizi isteyecekti program. Fakat bu ifadeyi yazarak ilk olarak bize bir sayı giriniz şeklinde sayı girmemizi isteyecek ve biz sayı gireceğiz. Burada nokta virgülle sonlandırdık arkadaşlar bir ifademizi de. Şimdi programımızı tekrar compile ve run diyelim. Bir sayı giriniz, 10 diyelim. Girmiş olduğunuz sayı 10 şeklinde girmiş olduğumuz değeri ekrana basmış oldu.
Şimdi gelin isterseniz programı biraz değiştirelim. Matematiksel ifadeler yazalım. Değeri girdikten sonra ilk olarak değer giriniz, bir sayı giriniz diyecek. Daha sonra bu değeri atadık ve daha sonra şunu yapalım arkadaşlar. A eşittir diyelim. A çarpı 2. Bu ne yapacak arkadaşlar? Bu A'nın yeni değeri. İlk değeri alacak, 2 ile çarpacak ve A'ya ekleyecek. Dolayısıyla biz A'nın iki katını bulmuş olacağız. Bu ifadeyi ekrana basacağız. Şunu değiştirelim bu ifademizi. Girmiş olduğunuz sayının iki katı diyelim. Bu şekilde bassın ekrana. Yani iki katını aldık. Bu sefer yeni A değerimiz girmiş olduğumuz A değerinin iki katı oldu. Bunu compile ve run diyelim. Bir sayı giriniz 3 diyelim. Girmiş olduğunuz sayının iki katı 6 şeklinde bize sonucu göstermiş oldu. Şimdi iki tane değişken girelim arkadaşlar. Int b diyerek ikinci değişkenimizi tanımlayalım. Ve daha sonra ilk sayıyı girin desin burada ifade. İlk sayıyı giriniz. Ve bunu A'ya atayalım. Şunu kopyalıyorum. Şu ifadeyi silelim arkadaşlar öncelikle. Daha sonra bunu kopyalıyorum arkadaşlar. Aynı ifadeyi şuraya yazıyorum. Burada da ikinci sayıyı giriniz desin. Ve bu değeri de biz B'ye atalım. Yani ne yapmış olduk? Cout'la ilk cout ifademizde bir ilk sayıyı girmenizi istedik. Daha sonra bu değeri A değişkenine atadık. Ve ikinci ifadeyle de ikinci sayıyı girmenizi istedik. Ve bunu B'ye atadık. Ve şunu yapalım arkadaşlar şimdi. Hatta işlemi fazla karmaşık hale getirmeyelim. Yeni başlayan arkadaşlar karıştırmasın bunu. Şuraya bir C diye bir değişken daha atayalım. Ve C'ye diyelim. C eşittir A artı B olsun. Ve girmiş olduğunuz sayıların toplamı şeklinde değiştirelim burayı da arkadaşlar. Buraya da C ifadesini yazalım. C ifadesini ekrana bassın. Yani ne yapacak? Bir sayı giriniz diyecek. Onu A'ya atacak. İkinci sayı giriniz diyecek. Onu B'ye atacak. Daha sonra bu iki ifadeyi toplayacak. Ve girmiş olduğunuz sayıların toplamı C, yani bu ifadeyi ekrana basmış olacak. Compile ve run diyelim. İlk sayıyı giriniz 7 diyelim. İkinci sayıyı giriniz 5 diyelim. Girmiş olduğunuz sayıların toplamı 12 şeklinde. Şurayı daha güzel hale getirelim. İki nokta koyalım. Tekrar compile ve run diyelim. 12 diyelim. 15. Girmiş olduğunuz sayıların toplamı 27 şeklinde toplama işlemini yapmış olduk.
Ya da bunu şöyle yapabiliriz arkadaşlar. C değişkenini atamak yerine bunu silelim. Buraya A artı B diyebiliriz yani direkt. Compile run diyelim. 3 değerini girelim, 2 değerini girelim. Gördüğünüz gibi girmiş olduğunuz sayıların toplamı 5'tir. Bu şekilde bir tane fazla değişken atamaktan kurtulmuş olduk. Buradan da silebiliriz. Birkaç tane daha matematiksel örnek yazalım arkadaşlar. Şunu kopyalayalım. Girmiş olduğunuz sayıların farkı diyelim buraya. Bu sefer burayı eksi yapalım. Yine aynı şekilde girmiş olduğunuz sayıların çarpımı A çarpı B diyelim. Ve girmiş olduğunuz sayının bölümü diyelim. Burada bir şey açıklık getireceğim arkadaşlar. Bu program ilk dersler olduğu için o ifadelere pek girmeyeceğim. Buradaki önemli olan nokta B'nin 0 girilme ihtimali. Kullanıcı B'yi 0 girerse sorun oluşacaktır programımızda. Fakat şimdiki örneğimizde herhangi bir 0 değer girmeyelim B'ye. İleriki derslerimizde if yapılarını gördüğümüz zaman bunu dikkate alarak eğer sıfırdan farklıysa bu işlemi yap gibi ifadeler kullanaraktan bunu engellemiş oluyoruz. Fakat şimdilik sıfır girmeyelim bu değerimize. Compile ve run diyelim. İlki sayı giriniz. 7, 6, 16 olsun. Gördüğünüz gibi ifadeleri Ctrl N, yani bir sonraki satır yazdırmadığımızdan dolayı çok kötü bir şekilde gözüktü. Pardon, bunu bu şekilde yaparsak arkadaşlar yapılacak işlem şudur. Bu ifadeyi basacak ekrana. Daha sonra alttaki satıra bunu basacak. İsterseniz bir görelim hemen. Gördüğünüz gibi girmiş olduğunuz sayıların toplamı dedi. Değeri alta yazdı. Bundan dolayı buradan bir sonraki satıra geçirmek yerine şuradan başlayalım arkadaşlar. Şu ifadeye bastıktan sonra bir sonraki satıra geçsin. Yani burada slash n diyelim. Burada da yine aynı şekilde ters slash n, ters slash n diyelim ve ters slash n diyelim. Yani başında ve sonunda koymak arasındaki fark şu arkadaşlar. Bu ifadeden sonra ters slash n, yani bir sonraki satıra geç derseniz bu değeri bir sonraki satıra yazmakta. Ama bizim istediğimiz o değil. Bu ifadeye bastıktan sonra yanına bunu bassın. Daha sonraki satırı bir sonraki satırdan, ifadeyi bir sonraki satırdan başlasındı. Tekrar compile ve run diyelim. 4 ve 8 olsun bu da. Girmiş olduğunuz sayıların toplamı 12. Evet, 4 artı 12. Farkı eksi 4. Yani ilk sayıdan ikinci sayıyı çıkarıyoruz her zaman. Girmiş olduğunuz sayıların çarpımı burada Ç harfi Türkçe bir karakter olduğu için bunları ilk program dersimizde dediğim gibi Çok farklı karakterler çıkarıyor. Girmiş olduğunuz sayıların bölümü 0. Bunu 0 deme sebebi arkadaşlar şu: 4 bölü 8 0.5 ediyor. Fakat biz burada değerleri integer, yani tam sayı olarak atadığımızdan dolayı bunu tam sayıya yuvarladı ve 0 olarak aldı. Aslında bu ileriki derslerimizde gösterecektim. Ama burada göstereyim arkadaşlar. Madem böyle bir ifade çıktı karşımıza. Şunu float değişken ile yapalım. Yani küsuratlı ifadelerde kullandığımız değişken. Pardon. Hepsini float yapalım. Çünkü A, B ifadesi ne ekrana bastırmıştık. Yani C ifadesini ekrana bastırmadık. Yani şimdi ne olacak? Hepsi tam sayı değil aslında. Küsuratlı ifadeler de olabilir. Şimdi tekrardan compile ve run diyelim. Bir sayı giriniz. 5 4 diyelim buna. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hatta aynı örnekleri verelim de karışıklık olmasın. Yani 4 ve 8 verelim. 4 ve 8 diyelim. Gördüğünüz gibi bu sefer 0.5 değerini verdi. Çünkü burada artık değişkenlerimiz bizim tam sayı değil, float. Yani küsuratlı ifadeleri yazabiliriz. Eğer int olarak tanımlarsak arkadaşlar. Yani tam sayı kullanacağımız zaman arkadaşlar bunu int olarak tanımlıyoruz. Küsuratlar varsa float şeklinde tanımlıyoruz. Herhangi bir tuşa tıkladığım zaman ekran gidiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü dersin sonuna geldik. Bu dersimizde kullanıcıdan klavyeden herhangi bir değer girmesini istedik ve bu değeri kullanarak ekrana bastırdık ve bazı matematiksel ifadeler görmüş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar, kolay gelsin.